Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar balık tutma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başlayalım şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz çok çok az şey yapıyor bu. Olta çok az yükseğe atıyor. Benim daha çok benim da daha hızlı atan oltalara ihtiyacım var. Daha yükseğe hem olta atan şeylere ihtiyacım var. Olta. Şimdi yedi. Yeme yeme yeme. Ya ben şu balığı tutmak istiyorum. Büyük büyük yem alacağım da. Ama öyle olmuyor mu? Oluyor mu ya? Ben bilmiyorum. Öyle oluyor mu olmuyor mu? Heh, tamam aldım. Oh be. Şurada bir şey varmış. Aa, oltaları alabiliyoruz. Benim de biraz param var. Onu da buna harcayayım. Evet. Oh, yemi yedi. Yemimi yedi. Tamam. Ya terbiyesiz ya. Yemimi yiyor terbiyesiz. De bayağı yükseğe atıyor yani. Ya şunu alacaktım. O nasıl diye bakacaktım ya. Neyse bunu satmayalım. Böyle yapalım. O balığın ya balık geliyordu ya. Çatızlok diye bir şey gelmiş. Burada tuttuğum balıkları diyor. Tuttuğum balıkları diyor burada. Şunu alacaktım. Alamadım onu. Sat. Ah, hayır ya. Kaçıracaktım onu. Adam çok hızlı gidiyor ama ben ya gele gele bu balık mı geldi? Ben yemimi büyütüp o balığı alacaktım. Gel dostum. Gel gel gel. Ya gele gele bu balıklar geliyor. Ben o balığı tutmadan buradan gitmem. Ya ben o balığı tutmadan buradan gitmem ama. Buradan gitmem.
Gelmedi. Dur. Orada büyük balıklar vardı. O neydi? Sat bir. Hayır ya. Ama ben onun yanına geliyorum. O zaman neden almıyor? Baksana. Ama şimdi yanına gelmedim. Bayağı uzağa atıyor bu da. Hadi dostum, gelmiyor. Onu alacağım ben. Onu alacağım. Onu alacağım. Geliyor, geliyor, geliyor. İşte bu geldi. İşte bu be. Tamam. Böyle atalım bunu. Alalım şunu. Bayağı kolaymış bu oyun. Ben diğer iki bölümde bu öbürkü balıklar var ya, onları tutmaya çalışacağım. Dostum. Ya yemimi yiyor ya. Ben o balığı al. Ben o balığı almaz mıyım? Ya yemimi yiyor tabii. Ay, balığımı yiyor. Ben o balığı alacağım. Dur, alamadım ya. Alamadım. Böyle yapalım. Tamam, aldım. Oh. Böyle alalım bunu. Kaç paramız oldu göremedim orada. Ben şu balıkları tutacağım önce. Dur, sel diyelim. Bir tane balıklar vardı, ismini unuttum. Onu görmüştüm ben. He, şu balıkları. Bunlar. Bunları alacaktım. Sat. Satalım. Şimdi alalım şunu böyle şöyle. Bu oyun bayağı güzelmiş. Ben bu oyunu sevdim. Alalım bunu. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.